Bugün Minecraft'ta <clears throat> Murder Mystery oynayacağız. Heh, burada. Murder Mystery. Başla. Oyun başlıyor. 5 para. Money lazım, money money. Katil kim bakalım? Katil. Lan. İki bir AFK durayım dedim ya. Neyse arkadaşlar.
Bizim oyun bitti.
Arkadaşlar yeni sunucuya girdik ve başlıyoruz. Ve karşımızda da bu tilki değil de ama şu Venom olacak. Yok. Heh. Kuzişimiz burada. Kuziş. Benim avatarda Lirili Larila. Şu Toy House'tan ne? Arkadaşlar reklam çıktığı için durdurdum. Masum çıktı her zamanki gibi. Bir kere katil çıksa şaşırırım zaten. Neyse bir yerde saklanak. Saklanacak bir yer yok ki zaten. Ana yazık be, biri ölmüş. Altın. Money money. Ne bak şuna. Ne bakıyorum? Belki duş alıyorum. Allah Allah.
Seni bulsun mu? Ay. Tamam, ben iyi kaçırdım.
Bundan sonra da Hide and Seek oynayak. Diğer turda.
Aynen katil var.
Şerif ölmüş.
Ben kim olduğunu biliyorum. Kanka şeyde mavi saçlı biri.
Yeni bir Şero.
Şerif'le Şero yeni ikisi.
Kısalttık. Avize'ye tırmanacağım. Tarzanım ben.
Oyun bitti. Yeah.
Ben çekeyim mi? Aa, çık.
Arkadaşlar, Hide and Seek'e başladık. Bu eleman ne yapıyor? 2 saattir bana vurmaya çalışıyor.
Aa, ayıcık.
Hangi bloğa dönüşsek? Kitaplık.
Ben çok güzel bir yerdeyim oğlum. Ben katil olmuşum. Yeni fark ediyorum.
Oha, oraya nasıl çıktı la bu? Parkur yapıyor böyle.
Oğlum ben katil olmuşum. Arayan benim.
Şimdi kütüphane var mıdır ki burada ya?
Nerede lan o inek? Zorbalık yapılıyor değil.
Allah.
Ben zorbalık etmedim.
Topukla topukla topukla. Ha, ben de şuraya saklanayım.
Ben katil oldum.
Kışkırtma menüsü. Ne yapmaya çalışıyor lan? Ya git. Ya git. Ya.
Öldün mü?
Ya yerimi belli etti ya. Üf. Adam resmen sanki burada biri var dermişçesine söyledi yerim ya. Sinir.
Dur, bir prizmarik blok var. Şunu almasın.
Blockbuster.
Son iki kişi kaldı ya. Video bitti mi senin? Ha? Efe. Video bitti mi kanka?
Nerede bu adam ya? Gıcık ettiler ha. Hem yerimi belli ediyorlar. Hem de bulamıyorum.
Ya son kişi kaldı.
Ya oğlum, ne yapıyorsunuz burada? Toplantı mı yapıyorsunuz ya? <laughs> Hiç kışkırtma menüsü de yapmıyorlar ki. Gıcık eder insanları ya.
Neyse gel ben çekeyim.
Harbi gıcık etti ama ha. Oyun bitti. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu videodan da bu kadar olsun. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Bu oyunu oynamak isterseniz Crafting and Build indirip T-Hive oynayabilirsiniz.
Ya da Minecraft. Ya da Minecraft.
Hepinize görüşürüz.